Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşımla V S atacağız. Gördüğünüz gibi benim kadrom böyle. Bu arada arkadaşımın kadrosunu da göstereyim. Bu arada e, tüm duran toplarda kaleci kullanacak. Zaten ikimizin kalecisi de aynı. Hadi başla. Kadrosunu da gösterdim. Maç başlıyor şimdi, saplayacağız.
Göreceğiz ne yapacağını.
Adamda yalnız yüz altı Messi ile yüz üç Salah var. Bombacı.
Göreceğiz ne yapacağını.
Ee, yüz altı Messi niye neye yarıyor dedim. Kolektif güç yükseltiyor dedi sadece. Başla.
Ya, yalan söylüyor.
Başla. Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Midelight. Ronaldo gelmedi. Declan Rice aradan bıraktı Kevin De Bruyne. Oyun biraz kastı. Muz, Musiala, Musiala, Musiala çekti döndü top. Ananı hocam ne oluyor lan? Kevin De Bruyne aldı. Açtı.
Boksin.
Ron Neymar, Neymar yapma.
Boksin.
Neymar yapma be. Oblak dikti. Nico Williams'a doğru. Costa Curta indirdi. Kevin De Bruyne. Cristiano Ronaldo. Neymar. İlk golümüzü atıyoruz.
Oğlum sen internette şeyler mi çekiyorsun? Oğlum internet çıkmıyor.
Bilmiyorum vallahi. İnternet biraz kasıyor arkadaşlar. Mobil hala kasıyor, anlamadım. Ruben Neves bıraktı Messi'yi. O da bıraktı Ronaldo. Beckenbauer geçme top. Kevin De Bruyne. Theo Hernandez. Costa Curta. Şeyle kullan, kaleciyle.
Tamam öyle yapacağım. Ha, topu kaptırırsa sıkıntı.
İşte zaten challenge'ın amacı oğlum. Ay var ya, bir top alırsam. Ben bittim. Hadi.
Yanlış gitti ya.
Hala kalecinin kalemde değil bu ara.
Nasip de varsa. Kale gitti.
Neyse Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Ayağa vurun hayır.
Virgil van Dijk uçuramadı. Theo Hernandez aradan bırakamıyor. İnternet tahtalı köyde çünkü. Kevin De Bruyne, Costa Curta, Kevin De Bruyne. Virgil van Dijk ne yapıyor? Aha, kaleciyle kullanacak. Aga, kaleciyle kullanması çok iyi işte. Bir uzak.
Oğlum elli yedi lan.
<laughs>
Bunun şeyi.
elli yedi vuruyormuş arkadaşlar. Şunu şunu alalım.
Estağfurullah diye açtım. Ne yaptım ya.
Hadi lan. Çıkmasın. Neymar uzaklaştır baba. Ya uzaklaştıracak.
Oğlum bizim bu oğlak yürüyor ya. Sanki top bizde de. Lan vursana.
Virgil van Dijk uçurdu. Neymar, Ronaldo alsa var ya direkt vuracağım arkadaşlar. Zaten Emegara değilse gol olması lazım.
Baksana.
Messi vurdu. Salah, Salah, Muhammed Salah, Salah.
Nasip de varsa.
Ya arkadaşlar ne yapalım? Salah yüz üç bombacı.
Biri sıfır yani. İngilizcem kötü arkadaşlar, kusura bakmayın.
<laughs> Hadi be. Ronaldo. Midelight verdi ve Salah. Beckenbauer Ronaldo geçmedi top. Van Dijk.
Ya ne diyorsun?
Beckenbauer uçur. Declan Rice ver baba. Hemen Neymar. Neymar da orada uzaklaştıracak sandım ama olmadı.
Ortaklardan kullanıyorsan kaleciyle.
Evet. Tüm duran toplar. Hernandez Salah'ı gördü. Beckenbauer kesti hata. Hernandez aldı. Neymar bıraktı Pires. Pires. Pires güzel orta açar Pires. Pires. Pires Beckenbauer'e biraz zıng. Pi Ronaldo. Pires açtı. Ronaldo kafayı vurdu. Gol olmadı. Kaleci bu. Kaleci Oblak. Neymar Junior gene Oblak.
Ağzından Buffon sesleri geldi sanki.
Ağzımdan Ronaldo'yu deyince Buffon geldi aklıma. Ronaldo'nun iki bin on sekiz röveşatası geldi. Neymar Pires'e doğru gitti.
Onun karı var açıdaki.
Aynen. Ve kaleci Buffon diyor ya, aklıma geldi. Kevin De Bruyne'un pasını kestik. Uzaklaştırdık. Beckenbauer indirir mi Ronaldo? O da bıraktı Pires. Pires oynadı Ronaldo. Ronaldo. Cristiano aradan bıraktı. Musiala. Oblak.
Kaleci yakın.
Evet. Arkadaşlar gene Oblak çıkarıyor. Baş başa kalıyoruz. Yine çıkarıyor ya.
Oblak Prime'da kardeşim.
Bende de aynısı var yalnız.
Seninki bereket kardeş.
Evet. Şimdi Oblak'la güzel bir orta gelsin diyoruz. Evet. Oblak yolladı içeri.
Ne biçim açtı ya ortayı. Mükemmel mükemmel yani.
Şansımız arkadaşlar ilk yarının sonu. Oyuncu değil, oyuncularımızı değiştirip geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oyuncu değişikliği yapmadık ama yine de öyle durdurmayacağız.
Arkadaşlar oyunlarımız olmadığı için yani boşa oyun kullanmak istemedim.
Aynen, çünkü bu Xabi Alonso. Xabi Alonso Osman. Theo Hernandez aradan bıraktı Pires. Pires, Robert Pires. Pires, Pires. Geç, içeri geçti Ronaldo dedi.
Hayır. Çok korkuyorum.
Kobe Oblak çıkardı.
Oblak! Oblak! Anam lan Oblak Messi yerde sürünüyor gene.
Kevin De Bruyne. Neymar yapma. Declan Rice aldı o. Ha, vurduk. Aha.
Aa, çok büyük bir hata kardeşim.
Arkadaşlar biraz orada bug'a giriyorum herhalde. Declan Rice. Ne yapıyorsun kanka?
Ya benim oyun, oyuncular niye bunu kopyalıyor ya?
Ronaldo geldi. Ronaldo. Kevin De Bruyne içeri gördü. Ronaldo kafa Oblak.
Hiç para niye açmıyor ki?
Osman parlaklığı flashmıştır.
Bakalım.
Van Dijk indirdi. Ruben Neves. O da oynadı Salah.
Ya ne yapıyor?
Salah, Declan Rice. Pires. Robert Pires gelmedi. Theo Hernandez ne yapıyorsun kanka?
Kime gelirse kaleci kullanıyor.
İnşallah sensin.
Şöyle gidilir. Bir de benim sağ.
Aha.
Ananı. Hocam biz kullanıyoruz. Ve kimse bunu atmıyor ya.
Hadi lan.
Attım.
Of bir kaptırsan. Ben neler olacak mı?
Hadi bak Pires. Ay şey Oblak. Şöyle direkt vurayım da kaleye geçsin. Ay!
Oğlum o neydi?
Sağ ayakla vurdu abi de.
Normal solak değil mi?
Hmm.
O solak sol, sol, aha, orta orta. Kaleci vuruşunu kaleciyle kullanıyoruz değil mi?
<laughs> Osman'dan bir şaka. Kevin De Bruyne.
Evet.
Ruben Neves. O da bıraktı Costacurta. Salah'a gelmeli. Beckenbauer kesti hata. Pires. Robert Pires. Pires. Robert Pires. Aradan oynadı. Neymar. Musiala diyoruz. Kaleci Oblak kurtardı ama ikinci de bir şansı yoktu zaten top önüne düştüğü için.
Ya Oblak gene iyi yaptı yani. Oblak. Ya kimse kurtaramadı.
Orada şey olsaydı kurtarırdı. Casillas.
Oğlum ne kadar bize.
Ve üçüncü gol de geliyor. üç bir. Sizin sevdiğiniz skor. Yani üç bir.
Evet yani yaptığım şakanın I Q, I Q seviyesi
Pires aradan bırakıyor. dört mü geliyor? Ronaldo. Oblak.
Ondan eldivenler yapsaydım.
Oblak eldivenleri bundan sonra açık atmaya durmaya koysa. Aga. Pires. Robert Pires. Neymar. Ronaldo. Dışarı dışarı gitti. Tamam, devam ediyoruz. yetmiş beşinci dakika. Son dakikalara yaklaştık. Osman'dan bir comeback bekliyoruz.
Ben Mehmet Galatasaray mıyım?
Musiala, Ronaldo. Oblak geri çıkarttı. Kevin De Bruyne. Dolan şut gitti lan.
Bahadan gelen toplar gider. Evet. Arkadaşlar Messi'yi yeni aldım ya da. Dün aldım. O yüzden kullanmaya pek fazla alışamadım.
Evet. Musiala aradan bıraktı Kevin De Bruyne.
Arkadaşlar ben normalde bu kadar kötü oynamam da işte video çıksın diye bir arkadaşımızın.
Aynen.
Yoksa biliyorsunuz yani bir dahaki yerlerde görüşürüz diyelim. Ben kendimi Remzi Kamalak gibi hissediyorum.
Remzi Kamalak gelse oğlum kuma gömer lan bizi.
Oğlum sen de Arda'sın. Oradaki Arda mıydı neydi?
Evet, Tolga da vardı.
Hı, Tolga mı Arda mı neyse.
İkisi de var. Nico Williams. Yatırdı Nico Williams. Nico Williams Salah'a doğru. Neymar'dan bir kafa. Ama uzaklaştı tabii ki.
Seni Ee, bakkala gönderdi, iki tane ekmek aldık yani.
Musiala. Musiala yapma.
Öyle telaffuz yanlışlarım var. Muz değil ki.
Ronaldo.
Estağfurullah.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz oyuncu ne? Yorumlara yazın. Benimki Ronaldo tabii ki.
Türkiye Mbappe'ye yani Mbappe atar.
Maç bitti. Arkadaşlar istatistikleri de görüyoruz bakalım. Hadi istatistiklere de bakıp videoyu kapatacağız.
Arkadaşlar ben o maçı e, arkadaşımızın şeyi için, videosu için yaptım. Bir dahaki yerlerde görüşmek üzere diyorum arkadaşımıza.
Görüşürüz. Ben de sana görüşürüz diyorum. Bay bay.